Arkadaşlar, biz evet hata yapıyoruz, biz alkolün mekan değiliz, biz sadece çay satıyoruz, bunun için bu şekilde yargılamama gerekiyor. Bu kadar yetmiş personel var, hepsinin evde çoluk çocuğu aç, bunlar mecburlar çalışmaya. O zaman bize ekmek verin kardeşim, personeline ekmek verin. Bir genelge de mal sahipleri için çıkartın, bir genelge de SGK primleri için, vergi için çıkarın.